Sizlerle Hunger Games'in 24. bölümüne oynuyoruz. Bir önceki video için tam aşağıda bulunan video linkine tıklayabilirsiniz. Onda çok güzel bir video vardı arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Bakalım neler var. Hiçbir şey yok. Nasıl olmaz? Hayır. Bu olamaz. Bir daha girelim. Bu kesin olur. Oldu, tamam, süper. Magic. Magic. Hiç sevmediğimiz iğrenç bir arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper. Ben biraz bekliyorum. Ya da Türk var mı diye yazabilirim. Ha, Türk varmış zaten. Kral Gaming TR nedir? Türk var mı? Video çekiyorum. Niye çekiyorum demiyorum? Çünkü çekiyorum. Çekiyorum dersen daha deneyelim. Video çekiyorum. Aa, deniliyormuş. Denilmiyordu da bazen. Ne? Ha, Türk var mı? Yok. Türk var mı takım? Alalım, videodayım. Videodayım neden söyledim acaba ya? Yine unutuyorum. Ne haber olsun team. Hadi bakalım. Bir yerde o. Ama çok az var. Tila Abbas. Süper. Olsun. Bu map hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Böyle bir map olur mu ya? Do you have armor on? Kim diye golden. Hayır, niçin ki? Benim armorum bile yok. Where is your stuff bro? Kim bro, kim bro? Da bro diye biri yok. Off. Sg330.lbsg.net. Give this IP to others to play with. Neyse. No, you don't have armor bro. Ne diyorlar anlamıyorum bunu. No. Bro kim attı? Hemen şunu zıplayarak ustanın darı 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 darı. Oo, süper şeyler çıktı. Hadi bakalım. İçerideki chestleri almayı unutuyorlar. Şunu alalım en iyisi. Oo, en iyisi demiştim. Oo, demir pantolon. Oo, stick stick stick. Stick alalım. Stick işte, ben stick diyorum. Oo, yemek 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 yemek. Arkadaşlar hemen buradan şu giysilerimi giyelim de öyle kaçalım. Biliyorsunuz giysileri giymezsek şeyler olabiliyor. Hemen çıkalım, boğulacağız lan. Şunu öldürelim. <laughs> O direkt öldürdüm lan. Oo, güzel şeyler. Lag. Lag'dan giyemiyoruz. Sonra öleceğiz. Kaç kaç. İyi biri mi? Allah değil. Değil değil değil. Aa, buna da bak bak bak. Arkanda süper biri var oğlum. Arkandakine de al. Manyak biri değil mi? Abi dünyadaki biri değil mi ya? Of of. Dur bakalım, yardım edeyim adama. Adam kendine falan arıyor. Gel buraya. Allah soygun. Soygun lan. Taş kılıç sağ. Adam etle vuruyor. Lan yaşasın. Chestplate, armor. Direkt kazanabiliriz bu maçı şunu öldürdükten sonra. Direkt kazanıyorum. İnanamıyorum. Bu video çok güzel olacak. Abi şunu öldürünce. Abi ben kazanmadım mı? Ya nasıl bir map'tik? 2 saattir şimdi onu ara ama abi tek kişi var ya. Diamond'ım var mı? Oha lan, Diamond kılıç. Diamond kılıç. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Arada Diamond kılıç en azından umarım çekiyordur. Bak. Abi şu buzlar niye kayıyor? Kim buzları kaymasını söyledi bu Minecraft'ta? Of Notch. Niye Minecraft'ta buzlar kayıyor? Abi hem iron hem de diamond derken. Aa, bu ne ya? Ne biçim lagsın ya? Yakıştıramadım lag. Diamond nerede? Diamond'ımı verin. Çakmak da var ya. Adamı yakarız, kurtuluruz. Abi diamond. Please PLS diamond. Oha, ne oluyor bu tarafta? Bu ne be, adamı illaki öldüreceğiz. Adam korkar kaçar. Aha, diamond kılıcımı yapmışım, tamam. Chest'te bir şey. Şimdi adamı aramakla geçecek yani. Şimdi demir olanları atmayacağım çünkü biliyorsunuz demir olanları atmasak çok kötü şeyler oluyor. Ama kim geliyor? Şöyle yapalım da şunların her şeyi at. Tamam. At. At. İlk yemeği bari alın mı? Süper işlemez armorlar. Abi Diamond Sword yaptım şimdi ya. İlk dakikadan gibi.
Çekiyorum, kaç dakika oldu? Oo. Kaçıncı dakika? Başlar başlamaz bilmem kaçıncı. Evet, hadi bakalım. Bakalım başka bir şey yapabiliyor muyum crafting'de? Kova yapabiliyorum da kova ne işe yarıyor bilmiyorum. Çakmak olur. Hemen alalım. Çok korkuyorum diğer itemleri alacağım diye. Al işte, dedim ben size. Allah! 2 saattir, aha, yenilendiler. Full demirim ve diamond sword'um var. Ne biçim oynuyorum ben. Uhu, süper. Her zamanki gibi hiç. Bana zaten hiçbir şey çıkmıyor. Evet. Adam ortaya gelecek kesin. Adam ortada atlayacağız lan. Adam hiçbir şey yapamamıştır. Aa, kafalık, demir kafalık, demir kafalık. Full iron, full iron'ım. Abi adam korkuyor. Korkuyor. Deathmatch'te bir tane adam kaldı ya. Abi o kaçmasaydı var ya. Yakalayacaktım. Onu ben yakalayacaktım. Ezecektim, büzecektim ama. Şu sarılı adam geldi. Neyse, adam bayağı azalttık. Hatta bire düşün. Yahu. Geçilmiyorlar da. Burada bir şey yok. Diğerine bakalım. Burada da bir şey yok. Burada da var da. Bana göre bir şey yok. Hiçbiri saymıyorum. Tahta baltayı kim aldı ya? Haydi bakalım. Süper. Adam var mı? Hey man, come. Team. Team de adamı kandırmış olurum. Abi oraları yaktım ya, var ya, iyi şeydir ben ortaya. Deathmatch sahası var mı buradan? Yoksa ben o alevlere takılıp şey olabilirim. Neyse, bir gidelim başka chestlere. Ama tuzak yapmayalım. Bak buradan tuzağa kapılırsam. Dur bakalım, hey man team diyeceğim. Hey man team. Hey adam takım. Türkçesi böyle. Hey adam. Hey adam. Ne? Yani böyle bir şey oldu. Evet, burası çok tuzak gibime geliyor. Seni kula falan. Neyse. Ben Iron kapı, adamı öldürmek için Iron kapıyı vardı. Açamıyorsunuz biliyorum, bu ne? Felix Corner. Felix'in köşesi. Kulübesi gibi bir şey. İşte Iron Pickaxe yaptım. Kırdım, adamı öldürdüm. Ne biçim. Bilmiyorum kaçıncı videoda. Bakarsın. Hiç hatırlayamıyorum.
Şimdi arkamdan biri geliyormuş, sonra ben aha chest, şaşırıyormuşum. Sonra videoyu durduruyormuşum, deliririm. Oo, iki tane daha diamond'ımız oldu. Arkadaşlar, yedek diamond sword yaptık. Yedek diamond. Abi bayağı zenginim. Şu bol yapabilirdim. Taşla savaşırdım ondan sonra. Ama hakikaten chest'leri bu chestplate falan yapsam mı diamond'dan? Abi %100 kalm. Aha, biri mi var? Yok. Süper, bu yiyeceklerle yetinirim. Elimde diamond dur. Adama gizli silah göstereceğim. Gizli silahıma bak. Taş bak. Çok eziyim değil mi oğlum? Hadi gel yanıma da beni öldür bak. Çok eziyim. Hatta zırhımı da çıkarayım diyor. Neyse, hadi bakalım Diamond Sword. Aa, tuzak. Ah. Yok, tuzak değilmiş. Ben de şaşırdım. Buzdan bıktım. Orada isim mi gördüm? İsim gördüm. Neredesin isim? İsim. Keşke olsa da öldürsek adamı. Yalnız iki kişi de olabilir, takım da olabilir. O yüzden ben elime direkt çakmalıyım. Her yeri yakacağım burayı. Ah. Ben onları hiç değmeyeceğim. Adam değerse yanar ondan sonra. Her yeri yakmayacağım. Oo, var ya, oraya düşelim. Burada chest var mı? Yani kim buraya chest koyabilir ki? Oha, maden. Yaşasın. Haydi. Nerede abi bu? Sen bizde takım olmazdın ha? Öldürün, bir şey yapamıyor. Yaşasın arkadaşlar. Yine yendim. Yine ben. Yine yendim. Yine ben. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.